Hormonlarım coştu. Tabii Evet hormonlarımız çok kötü.
Hormonlarımız kötü.
Her tabii hamilelik sürecinde oluyor tabii böyle şeyler. Hormonlar şu hani hamile olmasam ağlayacak şeyim değil yani normalde yerim biliyorsun çünkü.
Hormonlarımız depreşti, yer değişti.
Ah hormonlarımız, ah hamilelik işte yani.
Organlarımız yer değişti.
Evet.
Ağam sen de ya Allah aşkına ya. E tamam tabii canım.
Oğlum kötüyüz.
Hamilelikte kadınlarda bu tür şeyler oluyorsa bana önceden söyle. Ne? Ne? Yenge bir dakika. Ne diyorsun sen şimdi hamile? Aa bak. Ne ben şimdi ikinci kez... Ya Allah! Ben şimdi amcam oldum ya. Abi sen ne diyorsun yenge? Sen hamilesin. O sen
Hamileyiz.
Biz hamileyiz.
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 Hamileyiz hocam biz.
Hamileyiz ya.
Hepimiz hamileyiz.
Allah! Diyarbakır güzel bağlar, hanım elorke, suları buz gibi çağlar, delal elorke.
Oo, ben kazandım. Ben kazandım.